Merhaba. Bu bölümde yürüyüşün kaslarımız ve kemiklerimiz üzerindeki etkisini konuşacağız. Evet, yürüyüş sadece kalbimize ve kilomuza değil, vücudumuzun iskelet ve kas sistemine de harika faydalar sağlar. Yaş aldıkça kas gücümüz azalır, kemik yoğunluğumuz düşer ve bu da hem duruşumuzu hem hareket kabiliyetimizi etkiler. Ama güzel haber şu, düzenli yürüyüş bu süreci yavaşlatır, hatta tersine çevirebilir. Yürüyüş, sanıldığından çok daha fazla kas grubunu aynı anda çalıştıran doğal bir egzersizdir. Özellikle alt vücut kasları üzerinde etkisi büyüktür. Bacaklar, kalçalar, baldırlar ve hatta karın kasları yürüyüş sırasında sürekli devrededir. Her adımda uyluk kasları, quadriceps, arka bacak kasları, hamstringler ve baldır kasları, gastrocnemius, soleus aktif olarak çalışır. Kalça bölgesindeki gluteus kasları ise her adımda hem dengeyi sağlar hem de itiş gücünü artırır. Yürüyüş sırasında karın ve bel bölgesindeki kor kasları da farkında olmadan devreye girer. Bu kaslar omurgayı stabilize eder, vücut duruşunu korur ve dengede kalmanıza yardımcı olur. Düzenli yürüyüş, özellikle postür bozukluğu olan kişilerde omurga hizalanmasını destekler, kamburluk ve bel ağrısı riskini azaltır. Kas lifleri yürüyüş boyunca sürekli olarak kasılıp gevşer. Bu tekrar eden ritmik hareket, kaslarda dayanıklılık, endurance artışı sağlar. Kaslar daha uzun süre yorulmadan çalışabilir hale gelir. Ayrıca bu mikro kasılma gevşeme döngüsü, kas hücrelerine daha fazla oksijen gitmesini ve metabolik atıkların hızlıca uzaklaştırılmasını kolaylaştırır. Yürüyüş, eklem sağlığı açısından da son derece dost bir aktivitedir. Düşük etkili bir egzersiz olduğu için diz, kalça ve ayak bileklerine koşu veya zıplama gibi aktiviteler kadar yük bindirmez. Bu nedenle eklem problemi yaşayanlar, fazla kilosu olanlar veya yeni spora başlayanlar için güvenli bir seçenektir. Üstelik yürüyüş sadece kasları güçlendirmekle kalmaz, eklemleri yağlayan sinovyal sıvının dolaşımını artırır. Bu da eklem hareket açıklığını korur, sertlik ve tutukluk hissini azaltır. Günlük hayatta farkında olmadan yaptığımız pek çok hareket, merdiven çıkmak, oturup kalkmak, yük taşımak, alt vücut kaslarının gücüne bağlıdır. Yürüyüşle bu kas gruplarını düzenli olarak çalıştırmak, yaşam kalitesini yükseltir, hareket kabiliyetini uzun yıllar korumanıza yardımcı olur. Ve en önemlisi, yürüyüş, özel bir ekipman, spor salonu üyeliği veya karmaşık teknikler gerektirmez. Sadece konforlu bir ayakkabı ve atacağınız kararlı adımlar yeterlidir. Her adımda kaslarınız güçlenir, eklemleriniz desteklenir ve vücudunuz sağlıklı yaş almanın temellerini atar.
Kemiklerimiz, çoğu kişinin düşündüğünün aksine, sadece sert ve cansız bir yapı değildir. Aksine, tıpkı kaslarımız gibi yaşayan, sürekli yenilenen ve güçlenebilen dokulardır. Ve tıpkı kaslarda olduğu gibi, onları ne kadar kullanırsak o kadar güçlenirler. Düzenli yürüyüş, kemikler üzerinde mucizevi etkiler yaratır. Her adımda, vücudumuzun ağırlığını taşıyan kemikler hafif bir baskı ve titreşim alır. Bu mekanik uyarılar, kemik hücrelerini, osteoblastları, daha fazla mineral biriktirmeye teşvik eder. Sonuç olarak kemik yoğunluğu artar, kemikler daha sağlam ve dayanıklı hale gelir. Araştırmalar, haftada en az 5 gün, günde 30 dakikalık yürüyüş yapan bireylerde kemik kırılma riskinin %30'a kadar azaldığını ortaya koyuyor. Bu özellikle 40 yaş sonrası kemik erimesi, osteoporoz, riski artan bireyler için büyük bir avantaj. Yürüyüşün bir diğer önemli artısı da genellikle açık havada yapılmasıdır. Bu sayede cildimiz güneş ışığından D vitamini sentezler. D vitamini, kalsiyumun kemiklere taşınmasında hayati bir rol oynar. Yeterli D vitamini olmadan, ne kadar kalsiyum alsak bile kemikler bu minerali tam anlamıyla kullanamaz. Düzenli yürüyüş ayrıca eklem çevresindeki kasları güçlendirir, böylece kemikler darbe ve zorlanmalara karşı daha iyi korunur. Bu, sadece yaşlılıkta değil, genç yaşlarda da yaralanma riskini azaltır. Unutma, kemik sağlığını korumak sadece ilaç ya da besin takviyesiyle değil, düzenli fiziksel aktiviteyle mümkündür. Her gün attığınız adımlar, aslında gelecekteki kırıklara karşı attığınız görünmez bir güvenlik ağıdır. Bu yüzden yürümek, sadece kaslarını değil, kemiklerini de koruyan en basit, en doğal ve en etkili egzersizdir. Ve en güzel tarafı, başlamak için tek yapman gereken, ayağa kalkıp ilk adımı atmaktır. Yürüyüş, çoğu kişinin düşündüğünden çok daha fazlasını sağlar. Sadece kasları ve kemikleri güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda vücudun dengesini ve duruşunu yani postürünü de iyileştirir. Doğru yürüyüş tekniğiyle omurga hizası korunur. Omuzlar gevşek ama dik durur, baş karşıya bakar, adımlar ritmik bir şekilde atılır. Bu basit ama doğru duruş, sırt ve bel kaslarının dengeli çalışmasını sağlar. Dengeli çalışan kaslar, omurgaya gereksiz yük binmesini engeller. Sonuç olarak, kamburluk, bel ağrısı ve boyun tutulmaları gibi yaygın duruş problemleri büyük oranda önlenir. Yürüyüş, vücudun merkez kaslarını yani core dediğimiz karın, bel ve kalça kaslarını da aktif çalıştırır. Bu kas grubu ne kadar güçlü olursa, günlük yaşamda dengemiz o kadar iyi olur. Özellikle ileri yaşlarda düşme riskini azaltan en önemli faktörlerden biri, işte bu güçlü kaslar ve sağlam kemiklerdir. Düşmelerin yaşlılıkta ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini biliyoruz. Kemik kırıkları, uzun süreli yatak istirahati ve hareket kısıtlılığı. Ama düzenli yürüyüş, hem kasları hem eklemleri hem de refleksler güçlendirerek bu riski ciddi şekilde azaltır. Her adım, hem bugünkü duruşunuzu düzeltir hem de yarının sağlıklı hareket kabiliyetine yatırım yapar. Kısacası, Yürüyüş sadece sağlıklı bir vücut değil, güçlü bir denge ve zarif bir duruşun da anahtarıdır. Ve bu anahtar, aslında her gün attığınız o basit adımların içinde gizlidir. Kas ve kemik sağlığını güçlendirmek için yürüyüş yaparken dikkat etmeniz gereken bazı altın kurallar var. Öncelikle, ayakkabı seçimi çok önemli. Tabanı destekleyici, ayağı saran ama sıkmayan bir spor ayakkabı tercih edin. Bu, hem eklemlerinizi korur hem de adımlarınızın doğal akışını bozmadan rahat hareket etmenizi sağlar. Adımlarınıza gelince, ne çok kısa ne de gereksiz uzun adımlar atın. Doğal bir ritim yakalamak, kasların dengeli çalışması için en iyisidir. Yürüyüşünüzü tek düze yapmayın. Ara ara hafif yokuşlar çıkmak veya temponuzu kısa süreli artırmak, kas gelişimini hızlandırır. Bu küçük değişimler, özellikle bacak, kalça ve kor kaslarını daha etkili çalıştırır. Uzmanlar, kas ve kemik sağlığını korumak ve güçlendirmek için haftada en az 150 dakika orta tempolu yürüyüş yapılmasını önerir. Bu süreyi haftanın farklı günlerine yayarak yapmak, eklemlerinize fazla yük bindirmeden süreklilik sağlar. Ve unutmayın, yürüyüş bittikten sonra hemen oturmayın. Son 5 dakikada hafif tempolu esneme hareketleri ekleyin. Bacak arka kaslarınızı, baldırlarınızı, belinizi ve omuzlarınızı nazikçe esnetmek, hem kas sertliğini azaltır hem de sakatlanma riskini minimuma indirir. Kısacası, doğru teknik ve küçük eklemelerle yürüyüş, kaslarınızı ve kemiklerinizi her geçen gün daha güçlü hale getiren basit ama etkili bir araçtır. Unutmayın, kaslarınızı ve kemiklerinizi korumak, uzun vadede sağlıklı ve bağımsız bir yaşamın anahtarıdır. Yürüyüş, bunun en kolay ve en doğal yollarından biridir. Her adımda vücudunuza yatırım yapıyorsunuz. Şimdi ayağa kalkın, ilk adımı atın ve kaslarınızla kemiklerinizin size teşekkür etmesini sağlayın. Bir sonraki bölümde yürüyüşün uyku kalitesi ve enerji dengesi üzerindeki etkilerini konuşacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu yolculuk devam ediyor.